Merhaba arkadaşlar, P E S iki bin yirmi Mobile bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere yüz My Club, yüz milyon My Club, e, kampanyası takım seçme günü bugün son. Akşam on ikiye kadar takımımızı seçmemiz lazım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere son dört takım kaldı. Portekiz, Fransa, Almanya ve son dakikada İtalya'yı altı bir yenen Belçika. Arkadaşlar, ben kendim Fransa'yı seçmeyi düşünüyorum. Tabi siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ona göre bir karar vereceğim. Çoğunluk ne ağır basıyorsa ona göre karar vereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere şu an model takım nasıl seçilir ona gideceğim. Gördüğünüz üzere. Şimdi buradan ekstralara giriyoruz. Ekstralardan kullanıcı bilgileri diyoruz. Kullanıcı bilgilerinin kullanıcı profili ve model takım diyoruz. Avrupa diyelim. Hangi takımı seçmek istiyorsak mesela onu seçeceğiz. Bildiğiniz üzere mesela ben Fransa diyelim. Ben Fransa'yı seçtim. Eğer yüz milyon My Club parasının kampanyasından My Club gelmese de on bir yetenek avcısı gelmesini istiyorum. İşte gördüğünüz üzere bugün akşam on ikiye kadar böyle seçmemiz lazım. Model takımımızı Fransa, Almanya, Belçika veya Portekiz yapmamız lazım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu arada ben bir hesap çekilişi yapacağım bir Eylül'de. Kanalımda mevcut hesap çekiliş videosu. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Çekiliş videosu bir Eylül'de olacak arkadaşlar. dört bin sekiz yüz gücünde takım gücü, iki bin My Club parası var. bir milyona yakın G P var. Kanalıma abone olup beğeni yapıp katılıyorum derseniz teşekkür ederim size beni desteklediğiniz için. Bu arada videomu burada noktalıyorum. Size hayırlı günler.